Size. Bizimki biraz daha eğitim amaçlı, işte bilgi amaçlı videolar oldu.
Aslında siz ama mesela biz konuyu çok fazla açmıyoruz. Tadında bırakıyoruz aslında böyle.
Hayır, öyle de değil.
Öyle değil mi?
Hayır, bizimki çok detaylı. Tam tersi düşünüyorsunuz.
Ha, tam tersi.
Orada bir cümle.
İzlemedim.
Bizim başlık olarak geçen kısım bitti. O kadar. Çok kısa. Yani burası bayağı bir eğitim videosu gibi bizim.
Ha, orası mı da çok kısa?
Tabii tabii bizimkiler çok uzun.
Ha, tamam tamam, ben demek istediğinizi anlamadım.
Bizimkiler eğitim videosu gibi.
Hı hı.
Yani bizim bir videodan bir başka kişi yani 20-30 tane video çıkarabilir yani. Bir cümlesinden bir video, bir cümlesinden bir video. Bizimki bayağı bir eğitim amaçlı.
Şimdi ne yapıyor? Böyle 30 saniye 30 saniye mi yapıyor? Ne yapıyor?
Yani mesela cinsellik öğrenilebilir mi diyor. Hayır, öğrenilemez cinsellik. Bitti video. <laughs>
Ha, öyle. <laughs>
Veya direkt şey cinsellik öğrenilebilir gibi
Öğrenilebilir. Ha,
Hı,
kısa.
yani ha,
anladım.
Biz neden öyle olduğunu
kısa yani. Biz hepsini
Açıyor mu peki?
açıyoruz. Evet.
açmıyor işte. O kadar.
Açmıyor. Ha, soru cevap gibi.
Evet.
Ha işte eşinizi aldatmamalısınız. Kalbini kazanmalısınız. Gönlünü hoş tutmalısınız falan. Çatışmayın falan böyle cümle
Bu şey gibi.
Ucuz terapi gibi.
geçiyor.
Ucuz terapi gibi. Aynen doğru.
Evet.
Ya da neydi şu eski gazetelerde yazan vardı ya, Haydar Dümen'in sorulara.
Haydar Dümen.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi şeye geçeceğiz artık. Cinsel sorun yaşayan çiftler ne yapmalı? Cinsel tedavilerde gizlilik ve etik.